Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde embriyo transferinin önemini ve embriyo transferi ile ilgili dikkat edilmesi gerekenleri konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden embriyoloji uzmanı Sevil Ünal bilgi verecek. Merhaba.
Merhabalar.
Sevgili izleyiciler, siz de embriyo transferi konusunda merak ettikleriniz varsa sorularınız, görüşleriniz için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi bir yandan tabii ki sorular gelecektir. Biz de daha sonra o soruları biliyorsunuz sizlere iletiyoruz. Sohbetimize biz başlayalım. Öncelikle embriyo transferinde şeye göre, kadının yaşına göre ve şu an var olan yasalara göre kaç adet bir kadına ve kaç kere embriyo nakledilebiliyor? Bunun da bir sınırlaması var zannediyorum, değil mi?
Evet, Sağlık Bakanlığı aslında bu sınırlamayı yaparken de canlı doğan bebek sayısını önemli buluyor. Yani erken doğum ve küvezde kalma oranları yükselmeden sağlıklı, kucağa alınabilen, tercihen tek bebek olması öngörülür. En iyisi bu gerçekten de. Sağlık Bakanlığı'nın bu kuralları yapmasında bütün bu istatistik verilerine dayanarak yapılmıştır. 35 yaş altındaysa bir kadın ve ilk denemesi ise eğer tüp bebek tedavisi, o zaman tek bir embriyo transferi yapılması bugünkü koşullarda doğru olacaktır. 35 yaşın üstündeyse eğer o zaman iki embriyo transferi yapabiliyoruz. Ama bazı durumlarda çiftimiz pek çok kez deneme gerçekleştirdiği halde bebek sahibi olamamışsa, genç olsa dahi o zaman iki embriyo transferini yapma şansımız var. İleri yaş hastalarda da yine iki embriyo transferiyle sağlıklı bir bebek doğması için deneme şansları var hastalarımızın.
Tüp bebeğin başarısında doğru embriyo seçiminin nasıl bir yeri ve önemi bulunuyor?
Transfer için embriyo seçimi aslında kendi potansiyeli içerisinde değerlendirmek gereken bir durum öncelikle. Yani hastanın elde ettiğimiz embriyolarının içerisinden en iyi kalitede ve en güzel gelişim potansiyeli olanı seçmek en önemlisi. Peki en iyi, en kaliteliden kastımız ne? Burada çünkü hasta için bir kriter varken bir de dünya üzerinde belirlenmiş olan kriterler var. Dünyada belirlenen literatüre bakarak konuştuğumuz, belirlediğimiz kriterler bizim laboratuvarda embriyoyu seçerken göz önünde bulundurduğumuz kriterler.
Bunlardan birincisi de embriyonun gelişim aşamalarına ve gelişim gününe, hatta saatine göre hücre sayısının kaç olduğu.
Hı hı.
Bazen olması gereken hücre sayısının altında veya üstünde olması durumunda görebiliyoruz ve bunları her gün kayıt altına alarak değerlendiriyoruz. Onun dışında da hücrelerin birbirleriyle senkronize bir gelişim gösterip göstermedikleri çok önemli. Yani bir hücrenin boyutu çok daha büyükken diğer hücrenin küçük bir boyutta kalması bizim istemediğimiz bir durum. Hücre bölünmesi olurken dahi eşit büyüklükte dengeli hücre bölünmeleri görmemiz gerekiyor. Bir üçüncü aşamada embriyoyu kalitelendirirken fragmentasyon dediğimiz aslında istemediğimiz artık hücre parçaları ya da artık sitoplazmik parçalar diyebileceğimiz parçaların mevcudiyeti. Fragmentasyonun artması embriyonun gelişimini negatif yönde etkileyen bir durum. Dolayısıyla birinci hücre sayısı, ikinci olarak hücrelerin birbiriyle eşit boyutlarda olup olmaması, üçüncü olarak da fragmentasyonun varlığı ve yüzdesi. Biz bu üç kriteri de göz önünde bulundurarak embriyoyu kalitelendirip bunların içerisinden en iyisini seçerek transfer işlemini hazırlığını yapıyoruz.
Hı hı. Nasıl seçiyorsunuz? Şimdi tabii bu çok küçük bir şey, yani gözle değil herhalde, mikroskopla mı yapıyorsunuz?
Evet. Çok gelişmiş mikroskoplar kullanıyoruz, invert mikroskoplar kullanıyoruz.
Evet.
Bu mikroskoplarla aslında sperm seçerken 6000-8000 kat büyütme bile sağlayabiliyoruz gerçekten. Embriyo daha büyük bir hücre sperme göre. Daha küçük küçültmelerle de 20x dediğimiz küçültmelerle de kullanıp embriyoyu seçebiliyoruz. Ama günlük izlem çok önemli burada. Her gün, her günün de belli saatlerinde embriyo gelişimini kontrol edip kayıt altına alıp birinci günkü haliyle ikinci günkü halini, hatta 3 ve 4'ü de kıyaslayarak bu embriyonun istenen klivajı, yani istenen gelişim basamaklarını tutturup tutturamadığına göre değerlendirme yapıyoruz. Bu bir basic laboratuvar ortamında bizim her gün yaptığımız bir değerlendirme.
Embriyoskop değil mi yaptığınız, gözlemlediğiniz aletin adı?
Bu başka bir değerlendirme. Bir de onun üstü embriyoskop dediğimiz değerlendirmeler var.
Evet.
Embriyoskop çok daha feasible bir şekilde bizim bir embriyoyu seçmemize olanak sağlıyor. Embriyoskop birinci günden 5 hatta 6. güne kadar sürekli bir video kaydı şeklinde embriyo gelişiminin kayıtlarını tutuyor. Her 20 dakikada bir görsel kaydı yapıyor ve bunu daha sonra bizim için video şeklinde oynatarak bu videoların içerisinde saati saatine en iyi gelişim basamaklarını gösteren embriyoyu da seçmemizi sağlayan bir yöntem. Aynı zamanda da oldukça iyi bir inkübasyon, yani embriyonun ihtiyacı olan karbondioksit, ısı ve oksijen ortamını da sağlayan bir cihaz embriyoskop.
O zaman her vakada Her embriyo transferi öncesinde embriyoskop kullanmıyorsunuz anladığım kadarıyla. Embriyoskop kullanmasını gerektiren bazı özel durumlar ve vakalar mı var?
Evet, embriyoskopu endikasyonu olduğu durumlarda kullanabiliyoruz. Embriyoskopu da daha önce gelişimde sorun olan, biraz önce söylediğimiz gibi o fragmentasyon dediğimiz yapılarda fazla artış gösteren veya daha önce yaptığımız tüp bebek gelişiminde embriyo kalitesinin iyi olmadığını düşündüğümüz hastalarda embriyoskopu kullanarak daha iyi bir embriyo gelişimi var mı ya da biz seçim yapabilir miyiz, daha iyi bir seçim yapabilir miyiz? Bunu görmek için kullanıyoruz. Bir diğer embriyoskop kullanmak için en uygun yöntem de genetik inceleme yapacağımız embriyolar. Bu embriyoları da sık sık dışarıya çıkarmadan ama biyopsiye hangi aşamada ve ne zaman uygun hale geçtiğini görmemizi ve takip etmemizi sağlamış oluyor.
Peki şimdi konumuz embriyo transferi olduğu için embriyo transferini kaçıncı gün embriyosuyla gerçekleştiriyorsunuz? Bunun nedeni nedir?
Klivaj dönemi dediğimiz 2, 3, 4. günlerde embriyo transferi yapılabilir. Bizim tercihimiz en sıklıkla yumurta sayısı az olan bayanlarda 3. gün embriyo transferini gerçekleştirmek. Ama bir de polikistik over dediğimiz çok sayıda yumurtası gelişen hastalarda daha çok yumurta olduğu için seçim yapma şansımız ileri günlere giderek daha avantajlı hale gelecektir. O zaman 5. 6. güne kadar embriyonun blastosist dediğimiz aşamaya gelmesini ve blastosistlerin içerisinden seçim yaparak transfer şansı hastamıza sunmayı amaçlarız. Böyle durumlarda 5. günlerde veya 6. günde de transfer şansı var hastalarımızın.
Embriyo transferi öncesinde tabii embriyonun kalitesi çok önemli. Embriyonun kalitesini etkileyen yumurtaya ait bazı faktörler var mı? Varsa bunlar nelerdir? Ne ölçüde etkindir?
Yumurtaya ait en önemli faktör hepimizin bildiği kadın yaşı. Her zaman her programda da bunu tekrar söylüyoruz. Kadın yaşı çok önemli, çok etkili bir faktör. 37-38'in üstüne çıktığı an itibariyle elde ettiğimiz yumurtalar morfolojik olarak, yani şekilsel olarak uygun ve çok da güzel gözükse de matürasyon dediğimiz yapısını tamamlamış dahi olsa kromozom yapısıyla ilgili problemler başlayacak demektir. Dolayısıyla bizim normal bir embriyo, yani kromozomal yapısı iyi ve normal gelişim gösterecek bir embriyo yakalama şansımız azalacak demektir. O yüzden kadın yaşı birinci faktör, yumurta kalitesini etkileyen. İkinci faktör de kadın yaşı genç olduğu halde yumurta rezervi azalan, daha erken yaşlarda yumurta rezervi azalan hastalarımız olabiliyor. Bunlar da bizimle aynı sıkıntıları yaşayabileceğimiz grupta hastalar.
Bir diğeri de bazen morfolojik olarak yumurtanın gelişimsel sorunları söz konusu olabiliyor. Santral bir granülasyon söz konusu olabiliyor ya da polar body anomalileri söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla da bu morfolojik yapıların bizi embriyo gelişiminde engellediği durumlar söz konusu olabiliyor. Embriyoskopla onları aşmaya çalışıyoruz.
Peki sperm ve spermin kalitesi nasıl etkiliyor embriyoyu, embriyonun kalitesini?
Embriyo gelişiminde aslında spermin döllenme aşamasında çok büyük bir etkeni var. Döllenme ile ilgili basamaklarda biz laboratuvar ortamında destek sağlayarak yine döllenmeyi arttırabiliyoruz, aktive edebiliyoruz. Ama spermin en önemli görevi 3. günden 5. güne giderken ortaya çıkıyor. Yani embriyo 3. günde klivaj döneminde 8 hücreli, 10 hücreli bir embriyoyken blastosis aşamasına geldiğinde bambaşka bir formasyona ulaşıyor. İç hücresi embriyoyu yani bebeği, dış hücresi ise plasentayı ve gebelik kesesini oluşturabileceği bir şekle dönüşüyor. Spermin görevi 3. günden 5. güne gelirken açığa çıkıyor. Eğer spermle ilgili bir DNA fragmentasyonu veya kromozomal anomali karşılaşırsak o zaman 5. gün yani blastosis aşamasına gelişen embriyo oranımız negatif etkilenebiliyor maalesef.
Şimdi tabii yumurta ve spermi nasıl etkilediğini, embriyonun kalitesini ve gelişiminin altını çizdiniz ama bir diğer tabii konuda genetik bir takım faktörler. Bilinen ya da tahmin edilemeyen bazı genetik bozukluklar, hastalıklarda yine embriyonun gelişimini hiç ummadığınız bir şekilde olumsuz yönde etkileyebiliyor mu?
Etkileyebiliyor. Bunu engellemek için öncesinde, yani hastamız ilk bize başvurduğunda anne adayının da baba adayının da genetik olarak periferik karyotip dediğimiz kandan aldığımız karyotip analizlerine bakıyoruz. Bu karyotip analizlerinde bir anormallik tespit ettiğimiz zaman biliyoruz ki bu anormallik embriyoya da sirayet edecektir. Yapabileceğimiz en güzel şey PGD dediğimiz genetik inceleme yöntemleriyle, yani preimplantasyon genetik tanı yöntemleriyle sağlıklı olan embriyonun seçilmesi ve bu sağlıklı embriyonun anne rahimine transferini sağlayabilmek olacaktır. Bazı durumlarda hem anne karyotipi normalken hem babanın genetik karyotipi normalken yine de embriyoda genetik problemler gördüğümüz zamanlar söz konusu. Böyle durumlarda da tüm genin hem anne hem baba için tüm genin taranması ve bu genin tarandıktan sonra olasılıkları birlikte çiftimizle paylaşmamız söz konusu.
Transfer edilen embriyoların tutunduğunu gösteren bir takım belirtiler var mı? Çünkü Bence burada en çok herhalde kadınların kaygı duyduğu noktalardan biri de bu oluyor. Bir takım belirtiler çıkıyor mu ortaya? Bir de gebelik testi ne zaman yapılırsa sağlıklı bir sonuç almak mümkün transfer sonrasında?
Transfer işlemi anestezi gerektirmeyen, aslında incecik bir kateterle sadece ultrason altında hafif mesane doluluğunu istediğimiz aşamada yaptığımız bir işlem.
Hı hı.
Doktor, hemşire ve biyolog birlikte işlemi gerçekleştiriyor. Burada hastamızın bizimle birlikte o anı yaşaması, o anı paylaşması çok gerçekten hastalarımız için de çok kıymetli. Bizim de hepimizin nefesinin kesildiği bir an, transfer anı. Ama transferden sonraki bekleyiş süresi hastalarımızın ifadesiyle en zor zaman gerçekten. 12 gün gibi bir süre hastalarımız ilaçlarını kullanırken, rahim içini destekleyen bu ilaçları kullanırken bir heyecan ve merak halinde oluyorlar. Bu dönemde bazen kasıklarında bir ağrı, bazen küçük lekelenme tarzı kanamaları olduğunu veyahut da işte kabızlık gibi şikayetleri olduğunu ifade edebiliyorlar. Bazen tutunmaya, yani embriyonun rahim içine tutunmasına dalalet eden bulgular da olabiliyor bu bulgular. O yüzden genelde sakin olmalarını, bu süreci onlarla birlikte konuşarak, paylaşarak geçirmemiz gerektiğini anlatıyoruz. 12 gün sonra kandan bakılan beta-HCG testiyle ilk biyokimyasal gebeliğin mevcudiyetini hastalarımıza paylaşabiliyoruz.
Embriyoloji uzmanısınız. Ben şunu sormak istiyorum. Genelde tüp bebek tedavisi yaptıran çiftler kadın hastalıkları doğum uzmanlarını ya da üroloji uzmanlarını tanırlar.
Evet.
Hastalar sizi görüyorlar mı, biliyorlar mı? Yoksa siz aslında çok embriyoloji laboratuvarında çalışanlar, embriyoloji uzmanları çok yüzleri gözükmeyen, sesleri duyulmayan gizli kahramanlar mı?
Genel olarak hep mutfaktakiler diye geçer ya da arka plandakiler diye geçer.
Evet, evet.
Bizim merkezimizde embriyoloji laboratuvarı yani mecburen işin gereği olarak tabii ki bir karanlık alan, ışık almayan bir alan, steril alan olduğu için arka planda olmasına rağmen biz yüz yüze bütün gelen hastalarımızla da tekrar görüşüyoruz.
Hı hı.
Ayrıca embriyo gelişimleri hakkında da kendilerine transferden önce mutlaka bilgilendirme yapıyoruz. Onlarla birlikte bilgi alışverişini yaptıktan sonra transfer işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu açıdan akıllarına bir şey takıldığı zaman ya da bir genetik problemle ilgili bir sıkıntıları olduğu zaman birebir de görüşerek aydınlatmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Hı hı. Embriyolog Sevil Ünal, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.